Selam arkadaşlar. Ay. Nereden geliyorum? Eh, bugün kayınvalidemin doğum günü. Çok girme anneciğim. Ee, ona pasta aldım. Yemin ederim haberi yok. Hatta aşağı inince Semih aradı. Anne dedi, babaannemin doğum günü bugün dedi. Ne yapayım Semih dedim. Yarın dedim pasta alır yeriz dedim. Tamam anneciğim dedi. Şimdi sürpriz var. Vallahi haberleri yok. Musti ile gittik aldık. Şöyle hediyeler aldım. Ee, çok yeri gezdim ama bedenine göre yok. Aynı modelden ama farklı renklerde. Bu yeşil, bu mor renkli. Ee, bu da mavisi çok güzel ama. Ondan sonra bir tane de etek aldım, inşallah olur. Anneme olmazsa Çiğdem giyer. Bilmiyorum yani. Böyle bulamadım ya kafama göre. Ama bunlar bedeni, bedeni tam ona göre. Değişik değişik giysin kapılarda bacalarda. Ay. Bakalım tepkisi vallahi ne olacak, ben de çok merak ediyorum. Musti hemen burada bunu hazırlıyor. Semih de yukarıda. Heh, çok güzel. Musti'cim ben şimdi bir tabak alayım geleyim. Hem ellerimi yıkayayım. Ay, evet. Ee, koydum sunum tahtama. Bakın ne yazdırdım. İyi ki doğdun koca çınarımız. Anamız, her şeyimiz. Ee, gerçekten kim ne derse desin.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyur bebeğim.
O pantolonun geri kalanını almaya param mı yetmedi o kadar?
Aynen anneciğim. Böyle kısa pantolonlar indirimdeymiş.
Ha,
Parçası yetmediği için. Bak bir de burada deposu var.
ha,
<laughs> Ondan sonra böyle uygun fiyata aldım.
ha. Üstündekine de yetmedi herhalde.
He, aynen.
Ha.
Lan, lan seni öldürürüm ha.
Ha.
Bu ne böyle dönmüş, ters giydim zannettim ha. Ay, ödüm koptu ya. Aa, niye böyle ters dönmüş lan?
Tamam neyse hadi videoya da.
<laughs> Aa, ödüm koptu, ters ters mi dolaştım dedim yani. Ay. Şimdi Hani oğlum, ha diktin mi? <laughs>
Oo.
Ay ben de dedim ki içinde.
Yaksaydım sönerdi şimdi o mumlar.
Ha, şimdi sen babaannen odadadır muhtemelen.
Ha.
Ee, şey yap.
Ne yapayım? Pastayı alıp geldi ama.
Şimdi ben dışarıda beklerim.
Ha.
Sen babaanne salona gel az konuşalım dersin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Oy.
Ee, ben anneme yapamadıklarımı gerçekten kim ne derse desin kayınvalideme yapmak istiyorum arkadaşlar. Onu elimden geldiğince mutlu etmeye çalışıyorum. Çünkü e, gerçekten tek büyüğümüz o kaldı. Onu da güzellikler yaşatmak çok hoşuma gidiyor. İnşallah e, Rabbim de bana e, böyle güzel düşünceli <laughs> gelin verir. Hepimize versin, amin inşallah. Gerçekten seviyorum ben kayınvalidemi. Değerlim o benim. Çok güzel bir evlat yetiştirmiş. Çok harika bir aileler. O yüzden ben de elimden geldiğince kıymetlerini, değerlerini e, bilmek için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Çalışacağım da ömrümün sonuna kadar. Hadi Mustafa.
İyi ki doğdun.
Babaanne.
Babaanne iyi ki
İyi ki
İyi ki doğdun
doğdun.
doğdun.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
anne. Senin için, bizim için.
Teşekkürler.
Bu pasta anne senin için.
Teşekkürler.
Aa, ağlaman için almadık ki ya. İyi ki doğdun, iyi ki annemizsin, iyi ki varsın.
Hadi dilek tut.
Teşekkürler.
Başımızdan eksik olma.
Evet.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ama mutlu ol diye aldık yani, ağla diye değil.
Olsun.
Kız gibi ağlama hemen kız.
Sevinç gözyaşları.
Ah, hep öyle olsun inşallah. İyi ki doğdun anneciğim. İyi ki varsın, iyi ki annemizsin vallahi.
Babaanne üfle babaanne.
Teşekkür ettim.
Dilek tut.
Dilek tut, üfle anneciğim hadi.
Teşekkür ettim.
Vallahi haberi yoktu arkadaşlar yeminle. Aha,
Ee, Semih'le bu fıs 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 öttü.
Semih'in de yoktu. Semih beni aradı aşağıdayken. Dedi ki anne babamnemin doğum günü dedi. Ben de ne dedim sana? Aman ne yapayım dedim. Yarın alırız dedim mahsus onu kandırmak için.
Ha.
Ay yavrum benim.
Anne iyi ki doğdun, mutlu yıllar.
Evet.
Ha.
Hadi dilek tut üfle.
Direkt tutayım.
Ha, içinden dua et yani.
Üflerken takma dişlerin fırlamış.
Dişlerim takma değil ki, dişlerim ana dişi.
<laughs>
Evet, dileğim Allah rıza.
Güzel dualarda, dileklerde bulun, üfle.
Dileğim Allah rızası için, anam baban ruhu için olsun.
Ay bütün ölmüşlerimizin inşallah.
Büt- bütün gelmiş geçmiş bütün ölmüşlerimizin ruhu için olsun.
Amin amin cümlemizin anne. Tükürme ha. <laughs>
Yok yok yok.
Ay.
Ha.
Nice mutlu yıllara hep beraber anneciğim.
Ha.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu şekilde inşallah.
Sağ ol. Teşekkür ettim.
Ne demek, rica ederim anneciğim.
Bunun şarjı gidiyor daha onun.
Sana hediye de aldım anneciğim. Aç bak bakalım. Beğenecek misin?
Ay olsun ya, ben bir şey mi istiyorum?
Hayır, sen istemiyorsun. Benim içimden geldi de aldım.
Ben hayır canınızın sağlığı ben.
Tabii ki.
Ben başka ne istiyorum?
Tabii ki.
Allah ahiret daldan olsun.
Amin.
Teşekkür ettim.
Aç bak anne, e, aynı model ama renkleri farklı.
Olsun. Olsun. Teşekkür ederim. Çamaşır çamaşır dolu ya.
Olsun.
Çamaşır dolu ya, dolu ya.
İyi ki doğdun babaanne.
Güzel mi? Sen onu söyle.
Ha, güzel. Güzel güzel.
Çok güzel.
Olur mu?
Bakayım. İyi ki doğdun. Koca çınarımız.
Hmm. Olur olur.
Babaanne.
Niye olmasın?
Olur mu?
Olur.
Ha.
Güzel, çok güzel.
Tamam.
Öyle yazıyor bak.
Hepimizin güzelliği.
İyi ki doğdun.
Senin güzelliğin anneciğim.
O senin güzelliğin.
Koca çınarımız.
Elma suyu.
Evet.
Hepimizin güzelliği.
Böyle işte.
Tak onun şarjını yavrum tak.
Tamam anne.
Burada da var anneanne.
E tek olur mu bilmiyorum anne ama başka büyük yoktu bak.
Var mı?
Kız, ana iki, iki elmas alır bu.
Acaba. <laughs>
Bir elmas alsın da.
Ha, iki elmas alır o.
<laughs> İki.
Tamam, güle güle giyin anneciğim.
Ha, sağ ol, teşekkür ettim.
Canım benim.
Teşekkür ederim.
Ay çok kıskandım doğrusu.
He?
Çok kıskandım.
Niye?
Sen,
Senin benim mi var?
senin doğum günün ne zaman?
Bin de sen giy.
Benimki geçti ya yenge.
Geçtim ne zaman?
Ha. Semih'e demiştim. Şey anneme derim demişti de unutmuştur o.
Aa.
Tabii.
Olsun olsun.
Tamam, geleceksin canım, sana
Sen
Şey ne zamandı
da
de, sen de, sen de doğum günün.
anne?
He.
Ne?
Hiç fark etmiyor.
Aha, ne zamandı? O, o ha, on ikinci ayda.
Şeyde on ikinci ayda.
Oo, benden sonraymışsın sen.
Hı hı.
Ha, on ikinci ayda, on ikinci ayda.
Bayağı geçmiş Çiğdem. Olsun.
Sağlık olsun.
Ha, senin adına da olsun.
Heh.
İyi ki doğdun Çiğdem.
Ha ha.
İyi ki doğdun.
Aynen öyle, aynen öyle.
İyi ki doğdun anne Çiğdem.
Aynen öyle, ha.
<laughs>
Ama bu Semih'le bu fıs fıs ötüler bunlar.
Yok yok, Semih'in de haberi yoktu. Tersledim ben onu, aradı. Biz pasta almaya indik aslında.
Ha.
Dedim ki ne yapayım Semih dedim ya, yarın alır yeriz dedim pasta dedim. <laughs> Tamam anne dedi bozularak. Ondan sonra. <laughs>
Teşekkür ettim.
Ay yerim ben onu.
Sağ olun, var olun.
Sen de sağ ol, var ol anneciğim.
Sizin güzelliğiniz.
Vay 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 vay.
Evet.
altmış beşe girdin ha.
Başımızda ol inşallah.
Ha, Allah izin verirse
Sağlıklı, mutlu şekilde hep beraber.
altmış
yedisinden sonra.
Aa.
Bak buraya da iyi ki doğdun koca çınarımız yazdım.
Olsun. Ha, işte.
Değerli çınarımız. Ay.
Teşekkür ettim.
Rica ederim anneciğim. Canım benim. Canım benim, canım benim. Ben seni pek çok pek çok severim.
Ha, ha, ben ben hepinizi seviyorum.
Anne,
Biz de seni seviyoruz.
Ya ne demek?
senden her şey beklenir.
<laughs> Güzel anlamda ama aşkım benim.
Ha,
Evet.
Evet.
hepinizi seviyorum. Ben evlat, evlatlarımın hepsi aynı.
Aşkım benim. Aşkım benim. Aşkım benim.
Hiç kimseden ayırmıyorum.
Aşkım. İyi ki varsın. İyi ki. Senin doğum gününü
Ha.
Kutlarım.
nasıl kaçırdım ben? Sen bana
Vallahi yenge.
Tamam, onun da doğum günü, onun da.
söyleseydin beş gün önceden.
Hepimizin.
Aha.
Ama sözüm olsun. Sana da yapacağım bir sürpriz.
Ha.
Olsun yenge ya.
Ha.
Oteli
Çok sağ ol.
Yapmayayım mı?
anneanne temiz temiz.
O zahmet olmasın ya sana her zaman.
İstemiyorsan yapmam. Ha?
Ha onu ver.
Her zaman o, zahmet olmasın sana da.
Bunu mu?
Ha.
Yo, bana mutluluk oluyor.
Bu ne
Tamam.
Ha.
ana?
Sen
Yapayım mı?
Yok, yıkanmış ya.
aha olur.
<laughs>
Olsun olsun. Aa bu anne.
Tamam, yaparız bir ara.
Anne.
Tamam anneciğim.
Yıkanmış yıkanmış ki.
Tamam ya.
Teşekkürler.
Rica anne, hadi yiyelim şimdi.
Ha.
Evet, yemesin.
Tabak alayım geleyim.
Al.
Yemesin.
Bebeğim sen de bardakları getir.
Bardak tamam.
Çiğdemciğim hadi sana zahmet.
Getireyim yengeciğim, ne zahmeti.
Şeye koy tespihe.
Tamam.
Anneciğim sana çok mini minnacık vereceğim.
Olsun, ben tadım bakayım yeter.
Tadı güzel kız, bakmana gerek yok.
<laughs> Şekerli. Çok az yesen. Semihciğim sen al istersen hadi. Çocuk, önce çocuklar.
Hı hı.
Aa.
Hadi.
Aynen.
Önce doğum günü kadını.
Olsun.
Geldim yengeciğim.
Tamam canım. Gel bebeğim. Hı. Alın.
Teşekkür ederim.
Çiğdem'im şöyle yapalım bebeğim. Hı. Tamam, onu götürebilirsin.
Tamam yenge.
Hadi gel sana da pasta vereyim.
Tamam.
Al bebeğim.
Teşekkür ederim yenge.
Bana da ince kes anne.
İyi mi Mustafa?
Hı hı. Yeter.
Helal anneciğim.
Ya.
Al.
Teşekkürler.
Sen de mi acıktın?
Nerede kız o?
Kapıda herhalde.
Dışarıda.
Kedi pastaya mı anne?
Yok annem, onlar şey hastasıymış doğuştan.
Şeker hastası.
Diyabet hastası. Nasıl Çiğdemcik, beğendin mi pastayı?
Çok güzel evet yenge.
Buranın pastası güzel oluyor.
Hı hı.
Taze. Anne sana bilezik alacaktım ama <laughs> koluna göre yoktu.
Bana mı? Olsun, sağlık olsun.
Zincir alacaktım, boynuna göre yoktu.
Olsun.
Mustafa'yla baktık dedi bunlar babaanneme küçük gelir anne.
Olsun.
Adamın biri gelmiş hepsini alıp gitmiş sana olanları.
Hmm.
Tamam.
Yakında aya çıkacağım buradan.
Ben ömrümde böyle güzel <laughs> pasta yemedim.
<laughs> Aç.
Hakikat güzel ha.
Hı.
Açacak köpek.
Aa, ilk defa pasta bitirdim ha ben.
Hakikat güzel.
Mucize yani. Sevmiyorum genelde.
Çok tatlı değil.
Yani bir tabak daha mı istiyorsun babaanne?
Bunu biz özel yaptırdık.
Hmm.
Şekerini az koyun dedik. Musti'yi de verdik.
Hmm.
Hamurunu ben yoğurdum.
Belli.
Gerçekten. Şeker hastası dedik.
Diyette olanlar için yapıyorlarmış.
Aynen. Ama önceden haber vermen lazım. Dün biz verdik siparişi.
Aynen. Hmm.
Yarın akşam gibi gelip alacağız dedik.
Anladım.
Böyle.
Yok ben şaka yapıyoruz. <laughs> Şansına. Ama hakikaten yoğun değil şekeri.
Hakikat çok yoğun değil değil.
Baymıyor. Aynen.
Taze pastadır o yüzden.
Keskin değil yani şekeri böyle.
Hmm, aynen.
Aynen.
Ama aslında öyle sormak lazım ha bu şeker hastaları için. Bence yaparlar yani birkaç gün önceden sipariş verilse.
Aynen.
Değil mi?
Sen bir dahakine sor.
<clears throat> Aynen. Ver anne.
Niye tabağımı aldın? Yine alacaktın.
Bize paylaşarak destek vermeyi unutmayın.
Anne biraz geç ye bence.
Aynen doğru diyor.
Ha, yani e, ben de senin kadar yedim valla.
Doğru diyor. Aynen. Aynen doğru diyor.
Ha. Çileklerinden ye ama.
Hakikat çok şekerli değil.
Evet. E, gerçekten keskin değil.
Gerçekten öyle. Hı hı. Aynen.
Çilekleri çok güzel anne.
Evet.
Aynen aynen.
Anneme fanta içmeyeceğim.
İçmeyeceğim. Tamam. Anne sen de içme.
Ben içerim.
Azıcık iç anne istersen.
Hmm.
Çok az. Ya valla e, korkuyorum anne yoksa.
Yok yok.
Ah. Ayran getirseydik keşke anneme.
Olsun.
Al çiçeğim.
Sağ olun anne.
Abi a- ağzın oradan şey yok.
Sen içecek misin, içmeyecek misin? İçecek mi, içmeyecek mi? Tamam.
Anne abimin he, ağzı akıyor.
Hı, ağzı mı akıyor?
Abin salyaları akıyor.
Ağzı akınca o sinirleniyor. <laughs> Hadi geç sen hadi. <laughs> Ay.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Doğum günün kutlu olsun babaanne.
Senin de olsun. Allah nice doğum günlerine nasip etsin. Ne vurup ediyorlar?
Bak kadından nasıl.
Çok mu özledin?
Ben bir, ben bir kere öp, ö- yok öpecektim, elini öptüm.
<laughs> Takıldın mı? He.
Tamam, bayram mıydı neydi?
He. He.
Baktım kafayı gömdü bana, kafa toka şey tokalaştırıyor. <laughs> Dedim dur ya, normal insanlar gibi öpüşelim, niye kapattın?
<laughs> Bazen de şey oluyor. E, o sağa gidiyor, sen de sağa gidiyorsun. Sola
Ha, ha.
Anne ben geliyorum.
öyle bir takışıklık oluyor. Nereye gidiyorsun paşam?
Aynen. Kazan da var burada lan.
Ha. Tamam.
Buradan.
Kazağını, ha, kapşonunu al.
Kırmızı kazak.
Hadi afiyet olsun Musti'cim.
Sağ ol anne.
Anneciğim iyi ki annemizsin, iyi ki varsın.
Teşekkürler.
Değerlimizsin, kıymetlimizsin.
Teşekkürler.
Ee, seni çok seviyorum. Çok çok öpüyorum.
Teşekkürler.
Nice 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 yıllara hep beraber inşallah.
Hep beraber inşallah.
İnşallah.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu şekilde.
İnşallah. İnşallah.
Çiğdemciğim.
Bazen anlaşmazlığımız oluyor ama ne de olsa anne.
E, üzmeyeceksin anneni gülüm benim. Annen senin için kötü hiçbir şey söylemez, bunu bil.
Evet.
Aynen.
Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Aynen.
O sıkıntı değil.
Olur öyle şeyler.
Hepinizi buradan öpüyorum.
Evet.
Beni izlemenizi istiyorum.
İzliyorlar, seni çok seviyorlar.
Yengeme çok destek vermenizi istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben de sana. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, desteklerinizi bekliyoruz.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.